Şimdi gelelim kızsal mevzulara.
Hadi bakalım.
Neden? Ee, <laughs> Aleyna Kalaycıoğlu'yla aşk yaşayan Sinan Akçıl'ın eski eşi Burcu Kıratlı, eski eşiyle onun yeni sevgilisi Aleyna hakkında bir açıklama yaptı ve dedi ki Aleyna evimize gidip gelirdi, Sinan'a da abi derdi dedi.
Kardeşim. Abi kardeş.
Sosyal medya o abi lafına çok takıldı. <laughs> İzleyelim.
Bu durumu net bir şekilde anlatalım. Burcu Kıratlı ve Sinan Akçıl iki kez evlenip iki kez de boşandı.
Çok güzel bir hikayeydi ama her hikayenin bir sonu olabiliyor.
Burcu Kıratlı'dan boşanan Sinan Akçıl'ın adı şarkıcı Aleyna Kalaycıoğlu'yla aşk dedikodusuna karıştı. Akçıl, Aleyna aşkım değil, kol kanat gerdiğim bir şarkıcı kardeşim açıklamasını yapmıştı birkaç hafta önce.
Aleyna ile çalışıyoruz şu anda. Yani çok güzel bir, onu bugün sahneye de çıkartacağım.
Aleyna Kalaycıoğlu da aynı gün aşk iddiasına Sinan'la aramda aşk yok demişti.
İddialar hep var yani. Böyle bir şey yok ama e, yani sonuç olarak birlikte göründüğüm herkes için bu yazılacak.
İddiaları alevlendirense ikilinin Paris'te aynı noktalarda paylaştığı fotoğraflar olmuştu. İddiaya göre bu bir aşk tatiliydi. Hem Akçıl hem de Kalaycıoğlu Aşıklar şehri Paris'ten işte bu fotoğrafları paylaşmıştı.
Seninle yaşanan her şey yanımdadır, benim yanımdadır. Unutmadım ben hiç o gülüşünü, gülünce yüzde gamze çakışını.
Paris fotoğraflarının da üstüne aşk iddiası güçlendi. Aleyna Kalaycıoğlu geçtiğimiz günlerde katıldığı ikinci sayfanın canlı yayınında iş arkadaşı Sinan Akçıl için durumu garantiye almak için büyük konuşmamak lazım ancak aşk yok itirafında bulunmuştu.
Büyük konuşmamak lazım ama şu anda aramızda hani öyle bir durum yok. Şu anda iş yapıyoruz. Ee, onun e, iki tane şarkı aldım ondan. Bir tanesini birlikte düet yaptık.
Gazetelerde bu durumu sayfa sayfa yazdı. Aleyna Kalaycıoğlu futbolcu sevgilisi Cengiz Ünder'den ayrıldı. Aşk şarkılarının şairi Sinan Akçıl iddiaya göre Aleyna ile aşk yaşıyordu. Sinan Aleyna'yı arada sırada değil artık günün her dakikası düşünüyor. Bu açıklamalar olay yaratacak. Burcu Kıratlı dün gece şık bir şekilde bir davete katıldı. Burcu Kıratlı Sinan Akçıl'la iki kez evlendi ve iki kez boşandı. İki kez ayrılık yaşayan çiftin arasında bir çift köpek krizinin olduğu iddia edildi. Ortada Mira ve Mini isimli köpeklerin resmiyet kazanmayan bir velayet durumu vardı. Kıratlı, onlar benim çocuğum dedi.
İkisi de bendim.
İstiyorlar ama değil mi yani?
Yani istenildiği zaman tabii ki veririm. Çünkü bu Mira ve Mini benim için çok değerli. Bunu bütün yakın çevrem biliyor. O yüzden e, onların mutluluğu için yapamayacağım şey yok. Bu da çok net biliniyor yani.
Görebiliyor mu peki? Hani gelip haftada bir gün ya da iki gün <laughs> göstermiyor musun?
Yok, şu an öyle bir şey yok. Göstermiyor gibi bir durum tabii ki yok. <laughs> Yani istediği zaman tabii ki görebilir yani. O kadar medeniyetsiz değiliz yani.
İstek gelmedi o zaman bugüne kadar.
Yani evet, isterse tabii ki görebilir.
Masrafları kim karşılıyor diye soru geldi.
Ben anayım, ben ana. <laughs> Çocuklarımı her türlü.
Bununla ilgili bir tazminat davasına döner mi peki?
Ay yok artık, delirmeyin ya. <laughs> Daha ciddi, daha güzel sorular varsa alayım lütfen.
Burcu Kıratlı, eski eşi Sinan Akçıl ve şarkıcı Aleyna Kalaycıoğlu'nun aşk yaşadığı iddiasına da cevap verdi. Çünkü iddiaya göre Sinan ve Aleyna aşk yaşayınca Burcu Aleyna'yı takipten çıkmıştı.
Takipten çıkmadım e, tabii ki. Çocukça, çok çocukça şeyler bunlar. Niye takipten çıkayım?
Eski eşten olay yorum. Burcu Kıratlı, eski eşi Sinan Akçıl ve şarkıcı Aleyna Kalaycıoğlu'nun sadece iş ilişkisi yaşadığını büyük bir itirafla açıkladı. İkili boşanmadan önce Aleyna onların evine gelmiş ve bakın neler yaşanmış.
Ben onların sadece iş ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, annesiyle de beraber bizim eve gelmişlerdi zamanında Sinan'dan şarkı almak için. Sinan abi falan diyordu yani. E, hevesli bir kız. Bence güzel bir, bir işbirliği yapacaklar. İnşallah e, güzel işler yaparlar. O kadar.
Seninle yaşanan her şey yanımdadır, benim yanımdadır. Unutmadım ben hiç o gülüşünü, gülünce yüzde gamze çöküşünü, gözlerin zaten bak yine hatırladım.
Şimdi Burcu böyle zehri güler yüzüyle rahat bir tavırla tık atıyor ve geri kaçıyor. <laughs> Çünkü annesiyle bizim eve gelir giderlerdi.
Hiç
Sinan'a da abi derdi demesi yetiyor zaten.
bitirdi zaten.
<laughs>
Şüphelenmiyorum demiş işte.
Özlem, hiç şu cümleyle karşılaştın mı? Bana abi deme lazım olur.
Yani genelde hani birine abi diyorsam o dönmez bana geri, yani ters bir şey <laughs> demiyorsam bilemem ama abi diyorsam yani bazen çünkü yaşta büyük olmasına da gerek yok.
Ha? Sen abi abi diyorsun.
Saygıdan da abi diyorum. Hani öyle kişiler de olur.
Bazen de bir şeylerin önünü kesmek için de abi diyebilirsin.
Kesme evet, işime de geliyor bazen, bakma mahsus yaparım.
Tabii, tabii.
Kurtarıcı.
Kadınların en büyük kurtarıcısıdır. Hani bak ben kardeşinim burada, dünya ahiret, başka göze bakmıyorum.
Ha. Hatta o zaman iyice ileriye götür, amca da bitir olayı. <laughs> Hakaret etmiş ol.
Saçı dökük yaşlıysa onu da yapmışlığım var.
Evet.
Artık bize mi teyze diyor?
Teyze, ay sus ya, Demir'in arkadaşları falan.
Ablam abla iyiydi de teyze ne yapmayın Allah
Ben hiç hoşlanmıyorum o teyze
Tabii.
aşkına.
lafından. Yok artık canım ya, baksana ne teyzesi lütfen.
Evet. Abla abla hala abla.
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 Ya bir şey söyleyeceğim. Bu güneş tutulmasından dolayı bir iletişim sorunları yaşayacakmışız değil mi?
Ha.
Öyle bir şey okumuştum bir yerde.
Ay yandık, bizim işler etkilenecek.
Şimdi burada da bir iletişim sorunu var. Önce muhabir arkadaşlarımız Aleyna Tilki demişler. Sonra Aleyna Kalaycıoğlu demişler. Dün bir gazetede Aleyna Dalveren'in <laughs> fotoğrafı vardı.
Aleynalar birbirine girdi.
Karıştı.
Aleyna'ların hepsi birbirine karıştı.
Hı.
Hangi Aleyna? Öyle diyelim. Ha?
Evet, hangi Aleyna?
Sinan'a abi <laughs> diyen hangi Aleyna?
Evet.
Ortadaki.
Yok ama tabii ki Aleyna Kalaycıoğlu olduğunu biliyoruz.
Aleyna Kalaycıoğlu.
Niye böyle bir şey olmuş? Niye bunu anlatıyor özellikle? Ha?
Ya işte tamam, böyle bir şey bırak,
İşte niye anlatıyor özellikle? Nokta atışı.
mideni bulandır ve geri çekil ama bunu güler yüzlü ve rahat ve tatlı tatlı yapıyor. Tatlı tatlı ısırıyor diyelim.
Peki sen biraz önce dedin ki bazı ilişkiler var. Bakıyorsun ve bu ilişki fazla uzun sürmez diyorsun dedin. Şu an önümüzdeki haberin kahramanları da o çiftlerden mi acaba? İlişkilerini sekiz ay önce bitirdiler.
Kimmiş?
Hande Erçel ile Kerem Bürsin. Efendim çiftin, çiftin yeniden bir araya geldiği iddiası var.
Ama onlar gene birleşti diyorlar.
Fanları da çok heyecanlandı ve Kerem'e sorduk bu iddiayı. Ondan da kafa karıştıran bir yanıt geldi. İzleyelim.
Ne yazık ki aşkları sessizce bitti. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in ayrıldıktan sonra uzun süre sessizliğe gömülmesi, ayrıldıklarını dahi açıklamaması hayranlarını üzmüştü. İkinci sayfanın Instagram sayfasında yayınlanan görüntülerde Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in bir kafede gizli gizli buluştukları iddia edilmişti. Bu görüntüler iki eski sevgilinin hayranlarını çok heyecanlandırmıştı.
Gizli saklı buluşmalar ama şimdi saklamalıyız.
Kafe görüntülerinden bir gün sonra Kerem Bürsin'i Beyoğlu'nda görüntüledik. Bürsin film festivali etkinliğine ön kapıdan girdi ancak çıkışını arka kapıdan yaptı.
Kerem Bey gelemez ama burada. Hiç yer yok burada. Yardımcı olun. Bir dakika pardon. Yardım edin. Çok pardon. Şöyle şurayı açarsak. Şöyle açalım. Aça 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 aça. Müsaade edelim.
Kerem Bürsin'in çevresi Brezilya ve İspanya'dan gelen hayranları tarafından sarıldı. Ufak çaplı bir izdiham yaşandı.
Sorry, sorry guys. Hayırlı olsun. Kusura bakma ya, çok teşekkür ederim.
Hayranlarıyla tek tek ilgilenmeye çalışan Kerem Bürsin, Hande Erçel'le barışıp barışmadığı sorusuna cevap vermedi.
Hande Erçel'le barıştığın haberleri var. Onunla ne diyeceğim? Video çıktı ama. Şu an hiç çok merak ediyorum. Okay. Abla beni bırak. Sorry, sorry so much. Oy çok yoruldum. Vallahi çok yoruldum.
Ay ay ay.
Özlem, sana da öyle oluyor mu? Eskiden bu şarkılar çaldığı zaman hiçbir şey anlamazdım.
Yani hatta canımız sıkılırdı çocukken.
Hiç bana böyle hiçbir şey hisse, hiçbir şey
Şarkıların yeri dolmuyor ya. Şimdi,
Evet.
hissettirmezdi daha gençken.
Şimdi
şimdi yaşanmışlıklar, duygular.
Şimdi böyle böyle gözyaşları
insanın içi titriyor.
Değil mi?
şuralarda oluyor. Gerçekten o kadar etkileniyorsun ki sözleri özellikle.
Sözleri de öyle gerçekten. Artık şimdi çok böyle farklı, çok daha donuk geliyor sözler.
Son
Bunların hepsi yaşanmışlık bak.
Hı.
İçi boş geliyor.
Çok mekanik geliyor ve gerçek.
O, o kadar güzel bir şarkı.
Ee, Zeki Müren'in sesinden şarkıyı dinlerken ki istek, tutku ve aşk Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in arasındaki fotoğraftan daha yüksek. Yani müzik
Ayrılsak da
O doğum sahnesinden mi
fotoğrafı yukarı kaldırıyor.
beraberiz.
özellikle?
Doğum sahnesi zaten beni benden alıyor
Amazon kadını.
Sen Amazon kadınısın, hadi doğur.
ağacın altındaki. Hadi doğur.
<laughs> Sonuç olarak beraberler mi değiller mi?
Çok iyi arkadaşlar diyelim.
Bana da öyle geldi.
Sana şöyle söyleyeyim.
En başından bu yana çok iyi arkadaşlardı.
Kerem çok kaliteli bir erkek.
Çok. Hande de çok tatlı bir kız.
Yani ayrıldığı bütün kadınlarla çok güzel
Ne güzel bir şey ya. Bence bu güzel bir şey.
Çok.
dost olmuş ve o kadınlarla ilgili negatif tek bir cümle açıklama yapmamış.
Güzel bir medeniyet yani.
Ama bu
Ama olması gereken bu maalesef.
Saatten sonra işte
çocuğun genel bir duruşu var zaten öyle. Mesela işte neden kadın oyuncular daha az kazanıyor diye sesini yükselten oyunculardan bir tanesi. Ya da kadının eziyet gördüğü senaryoların, işlerin içinde yer almam diye sesini yükselten oyunculardan bir tanesi.
olmayacağım diyor.
Kerem'in şöyle bir özelliği var. Sevgilisi olsun olmasın. O birinin ona ihtiyacı varsa yanında olur.
Değer veriyor. Koşup, evet.
Yanında olur.
Hande Erçel de zor zamanlardan geçiyor ee, ve Kerem Bürsin yine yanında.
Evet.
Yani aşktan ziyade kara gün dostluğu diye bir şey var.
Ne güzel bir şey. Evet.
Yani bir de şunu söyleyeceğim. İnsanlar böyle zor süreçlerden geçerken E, ne sevgili düşünür, ne aşk düşünür, ne meşk düşünür.
Evet.
Hatta Allah rahmet eylesin, annesi vefat ettiği zaman da Murat Dalkılıç'la ayrılık sebebi de oydu.
Ya.
Hmm.
Evet.
Çünkü sıkıntılı bir süreçteydi ve ben hayatımda kimseyi istemiyorum dedi.
Normaldir.
O dönem ayrıldılar ve bitti. E şimdi de yeniyle ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyor. İnşallah güzel haberi bizlere verecek.
İnşallah.
Yani öyle bir dönemdeyken aşk, meşk falan ben bunlara kafa yoracağını pek düşünmüyorum.
Hayır. Ee, ve şunu da düşündüm.
Belki şimdi değil ama ileride olabilir aralarında.
Ve şunu da düşündüm. Kerem Bürsin daha önce de Serenay Sarıkaya ile beraberdi. Serenay Sarıkaya'nın bugün başına Allah korusun bir sıkıntı gelse ve alo
Aynen öyle.
Yine koşar.
Kerem dese Kerem Bürsin yine koşar gider, işte öyle bir çocuk.
Bu çocuk şeyden değil yani, hani böyle canım canım deyip ayrıldıktan sonra canın çıksın diyenlerden değil.
Ha.
Çocuk başka.
İşte alışık olmadığımız tarzda olunca.
Aynen öyle. Çok kaliteli, çok düzgün bir çocuk.
Tabii. Tabii.